Tercih Rehberinden merhaba değerli izleyenlerimiz. Bu bölümde Sanko Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Sınav'ı ağırlıyoruz. Öncelikle hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler de iyi misiniz?
Bizler de iyiyiz. Şimdi baktığımız zaman siz bir tematik üniversitesiniz, bir sağlık üniversitesiniz ve son yıllarda da tematik üniversitelerin sayısında artış var.
Evet. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben Türkiye'mizde üniversitelerin o yönde devam etmesini, o yönde gelişmelerini istiyor, istiyorum. Yani bunun da sebebi var. Ee, artık sayıca bir yere geldik. Bundan sonra yapmamız gereken şey kalite olarak bir yerlere varmak. Ee, ürettiğimizin kalitesini arttırmak. Yani biz üniversite ne üretir? Bilgi üretir. Onun kalitesini arttırabilmek için de tematik üniversitelerin çoğalması gerekir. Sebebi de şu. Ee, eğer bir alanda bizim üniversite dediğiniz, üniversite dediğiniz zaman arkasında mutlaka akademisyen olması gerekir. Eğer o bilgiyi üretecek ve öğretecek sizin iş gücünüz belli bir sayıdaysa, belli bir e, miktardaysa siz bunu doğru kanalize ederseniz eğer o zaman üretimi arttırabilirsiniz. O zaman da ne yapacaksınız? Siz bir alanda diyelim ki sosyal alanlardan işte edebiyat alanında yüz tane üniversite bölüm açtınız. E ona e, orada hizmet verecek öğretim üyesi sayınız belli.
Peki bu aşamada hemen bir parantez açıp e, akademisyen kadronuz nasıl dersek?
Yani tabii ki biz e, şöyle anlatayım, biz butik bir üniversiteyiz. Öncelikle onu söyleyeyim. E, sayıdan öte biz daha çok kaliteye önem veriyoruz. Daha az sayıda öğrenciyle daha çok kaliteli eğitim verebilme gayreti içerisindeyiz. Akademisyenlerde aradığımız bir numaralı özellik uluslararası tecrübe. Ee, mesela yabancı dil bilmesinden öte yabancı dili kullanabilmesi bizim için önemlidir. Yani bunu ne kadar kullanmış, neler üretmiş onunla. Uluslararası alanda ne kadar söz sahibi alanında, onlara bakarız. Ha yetmediği zaman yurt dışından öğrenci hoca getiririz. Üniversitemizde misafir edip öğrencilerimizle ve genç akademisyenlerimizle bir araya getirip e, tecrübe aktarımını, bilgi aktarımını sağlamaya sağlıyoruz ki e, buna ara vermeden bizim çok önem verdiğimiz ve faydalarını gördüğümüz ve daha çok faydalı olacağına inandığımız bir projemizdir bizim bu.
Peki Sayın Sınav, e, yabancı dile vurgu yaptığınız için e, sormak istiyorum.
Tabii ki.
Üniversitenizde nasıl bir yabancı dil eğitimi var? Yabancı dil eğitimi nasıl?
Bizim öncelikle şunu belirteyim. Bizim öğretim dilimiz, eğitim dilimiz Türkçe. Yani biz yabancı dilde eğitim yapan bir üniversite değiliz. Fakat yabancı dilin bir insan hayatında, özellikle profesyonellerin hayatında ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz. Ve biz haftada altı saat her öğrencimize mecburi yabancı dil eğitimi veriyoruz. Ve bu normal e, sivil kurslar nasıl yürütüyorlarsa, yani bu yabancı dil nasıl öğretilmesi gerekiyorsa kurs sistemine göre öğretiyoruz. Bir hedefimiz var. İstiyoruz ki öğrencimiz mezun olduktan sonra yabancı dil demeyelim isterseniz, İngilizce diyelim. Çünkü biz İngilizce dışında herhangi bir yabancı dil eğitimi de vermiyoruz. Sebebi de şu: bugün dünyada geçerli olan bilim dili, özellikle bizim alanımız olan tıpta İngilizce. İngilizce dışında diğer dillerin çok büyük bir geçerliliği yok uluslararası platformda. Dolayısıyla biz İngilizce öğretiyoruz. Ben evinde resmi dili İngilizce olan birisiyim. Bizim evimizde İngilizce konuşulur.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Uluslararası bir aileyiz biz. O yüzden yabancı dilin ben önemini, İngilizcenin önemini çok iyi biliyorum. Bizzat yaşadım. Uzun yıllar kaldığım Amerika'daki yıllarımda da yaşadım. Biz özel önem veriyoruz. İstiyoruz ki öğrencimiz mezun olduğu zaman İngilizceyi konuşabilir, anlayabilir, yazabilir düzeye gelsin. Yani kullanabilir düzeye gelsin. Ha, bunda nereye kadar başarılı olabiliriz? Tabii bu biraz da öğrencimizin de gayretiyle alakalı bir şey.
Çok haklısınız. Peki biraz da üniversitenizin bulunduğu noktadan, Gaziantep ilimizden bahsedelim. Merkezi bir noktadasınız. Kendinizi bir şehir üniversitesi olarak tanımlıyorsunuz.
Doğru.
Bu aşamada sözü size bırakayım.
Biz bir sağlık üniversitesiyiz baştan. Yani sağlık bilimleri üzerine e, ihtisaslaşmış bir üniversiteyiz. Bir hastanemiz var. Şehrin ortasında herkesin kolay erişilebileceği on sekiz yıldan beri hizmet veren bir hastanemiz var. Zaten ünlü bir hastanedir. Özel Sani Konukoğlu Hastanesi diye. Bizim eğitim uygulamalarımızda da o hastaneyi kullanmak mecburiyetindeyiz zaten. Yani hastanede uygulamalı eğitim olmadan tıp ve sağlık bilimleri eğitimi yapılamaz. Her şey kitapta yazar ama onun uygulamasını görmeden, yaşamadan hekim yetiştiremezsiniz. Hekimlik biraz da usta çırak işi bir şeydir. Usta çırak e, türü bir eğitimdir. Dolayısıyla biz o hastanenin etrafında yapılanmak zorundayız. Öyle gerçekleştirdik yapılanmamızı da. E, Gaziantep'in e, nasıl anlatayım, sizin Ankara'da Kızılay neyse, İstanbul'da ne bileyim Taksim Meydanı neyse, İstiklal Caddesi neyse, Gaziantep'imizin de e, Gazi Muhtar Paşa Bulvarı diye bir bulvarı vardır.
Hı hı. Hı hı.
O bulvarın ortasında bizim e, yerimiz, kampüsümüz.
En merkezi noktada.
Evet, evet. Yani şehrin her tarafından çok kolaylıkla erişilebilecek bir noktada.
Ee, bu bize çok büyük avantajlar sağlıyor. Öğrencilerimize çok büyük rahatlık sağlıyor. Yani biz bir, hani küçümsemek de istemiyorum. Fanus, şey, e, fanus kelimesini kullanmak istemiyorum ama kampüs üniversitesi <laughs> biraz bana öyle geliyor.
Kampüs.
Yani böyle soyutlanmış bir kenarda, işte şurada ye, şurada ye, şurada derse gir, şurada laboratuvar var.
Sizi farklı kılan detaylardan biri de bu diyebiliriz o zaman, değil mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Ama eğer farklılığı sorarsanız, bu tabii fiziki bir farklılık, görünen, yaşanan bir farklılık ama esas bizim kuruluş felsefemizde bazı farklılıklar olduğunu ben e, iddia ediyorum diyeyim. Şöyle bir şey, e, bizim kurucu vakfımız Sani Konukoğlu Vakfı. Gaziantep'te bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuş. Çok önemli bir vakıf ama bu vakfın arkasında işte Sanko Holding'in gelirinin paylaşılması var. Yani yaşanan, birlikte yaşanan hemşehrilerine, o bölgede yaşanan muhtaç insanlarla paylaşılması var. Hastane de o amaçla kurulmuş zaten. E, on sekiz yıldan beri hizmet veren, kapısından kimsenin döndürülmediği bir hastane. Böyle meşhurdur zaten. Bunun üzerine hizmet kalitesini arttıralım, halkımıza daha doğru hizmet verelim, daha iyi hizmet verelim amacıyla değil mi, ne yapabiliriz? Demişler ki yani bu hastaneyi akademik düzeye yükseltirsek bu hizmet kalitesini daha çok arttırabiliriz. Bu amaçla üniversitemiz kurulmuş. Yani Sağlık Üniversitesi olmamızın arkasında da bu var. Bölgeye daha kaliteli sağlık profesyoneli yetiştirelim, daha kaliteli sağlık pro-, sağlık hizmeti sunalım diye.
Hizmet.
Yani tam bir vakıf mantığı var arkasında. Ee, hatta bu yüzden bizim bir şeyimiz vardır. Ben ara sıra ben biraz da Amerika'da e, biraz fazla kaldığım için bazen kaptırırım. Derim ki ya bizim üniversitemizin para kazanması lazım falan falan. Mütevelliyeti başkanımız der ki hocam sen hocaların maaşını öde yeter <laughs> falan diye. Böyle espri yapar.
Peki hazır ekonomiye değinmişken burs olanaklarınız nasıl diyeyim?
Aa, burs olanaklarımız şöyle. Biz e, yani bize bizim Hami Vakfımız her sene yaklaşık iki bin kişiye yakın öğrenciye burs veren, bugüne kadar yirmi bin civarında öğrenciye burs vermiş bir vakıf. Yani biz başarıyı ödüllendiren, başarıyı destekleyen bir anlayışımız var. Ee, ama derseniz ki ya gelin işte yüzde yetmiş beş burs veriyoruz herkese, yüzde elli burs veriyoruz, bizde öyle bir şey yok. Zaten ücretlerimiz belli bir düzeyde. Yani karşılanabilir düzeyde. Yüksek değil. Biz özellikle fiyatlarımızı düşük tuttuk.
Ki daha gerçekçi olalım diye. Daha açıkçası hizmetimize dürüstlük dışında bir şey karıştırmayalım istedik. O yüzden bizim fiyatlarımız makul düzeyde. Ama ha burs vermiyor muyuz? Tabii ki veriyoruz. Başarılı öğrencilere burs tabii ki teklif ediyoruz. İşte ilk yüzden gelen, binden gelen onlara web sitemizden rahatlıkla öğrenilebilir. Harçlık bursları var. Onlardan eğitim ücretinin bir kısmını almamak gibi e, imkanlarımız var. E, başarılı öğrencilerimize her sene ilk üçe giren öğrencimize indirim, yüzde otuz beş indirim yapmak gibi burslarımız var. Şehit gazi yakınlarına yüzde elli indirim yapmak gibi burslarımız var. Burslarımız var ama biz burslarımızla ön plana çıkmak istemiyoruz. Biz esas eğitim kalitemizle ön plana çıkmak istiyoruz. Ee, ve istiyoruz ki öğrencimiz bize gerçekten sağlık profesyonel olmak için, hekim olmak için, hemşire olmak için, fizyoterapist olmak için bize gelsin, ben bunu iyi öğrenmek istiyorum, bu mesleği iyi yapmak istiyorum desin. O bilinçle gelsin istiyoruz ve tabii kalitenin de mutlaka bir karşılığı olacaktır, bir bedeli olacaktır. O yüzden biz o bedeli göz ardı ediyoruz. Çünkü biz kendimizden eminiz, iyi kaliteli eğitim vereceğimizden eminiz. Bu konuda iddialıyız.
Söz konusu sağlıksa zaten değil mi? Hani e, psikolojik olarak da bu bekleniyor. Gerçi bütün alanlar için bu böyle ama söz konusu sağlıksa biraz daha e, hassas oluyoruz malum hepimiz.
Tabii ki.
E, sağlık eğitimi almak isteyen öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Kimler sizce sağlık eğitimi almalı?
Aa, geçenlerde ben bir makale yazdım. Medi Magazin dergisinde yayınlandı bu. Ve yaklaşık paylaşım, Facebook paylaşımı altı bin civarında. Böyle bir fenomen oldu. Benim içimden gelenleri koydum sadece oraya. Yani internetten yazılabilir işte Ahmet Sınav, hekim olmak nedir makalenin adı. Önce onu okumalarını tavsiye ederim. Çünkü hekim olmak, sağlık profesyoneli olmak, hekim olmak bir semboldür. Sadece hekimlikten bahsetmiyorum. Sağlık profesyonel olmak çok önemli bir iştir. Diğer birçok mesleğin mesaisi işte sabah dokuzdan akşam beşe kadardır. Veya şöyledir böyledir. Hekim olmak, sağlık profesyoneli olmanın mesaisi yedi gün yirmi dört saattir. Ara yoktur, tatil yoktur. O kadar yoğun mesai gerektiren, birçok e, özel hayattan feragat gerektiren çok önemli bir meslektir.
Bunun bu bilinçle seçilmesi lazım. Yani zaten eğitim zor. O mesleği icra etmek de zor. Büyük sorumluluk gerektiriyor çünkü insanların hayatıyla oynuyorsunuz. Hayatlarını insanlar size teslim ediyorlar. Sevdiklerinin hayatlarını teslim ediyorlar. Ona emanet ediyorlar. Yaptığınız en küçük hata birçok insanın üzülmesine sebep olacak. Hayatlarının sönmesine sebep olacak. E, bu bilinçle o mesleği, o okulu okumak ve o mesleği icra etmek gerekiyor. Dolayısıyla biz istiyoruz ki öğrencilerimiz her şeyden önce bilinçli gelsinler. Öğrenci bize geldiği zaman, derse oturduğu zaman birinci derse istiyoruz ki ben hekim olmak istiyorum bakışlarını görelim onların gözlerinde. O hevesi görelim istiyoruz. O olmazsa olmaz.
Sağlık eğitimi deyince akla evet hemen hekimlik, doktorluk geliyor ama dediğiniz gibi çok geniş.
Onu müsaade ederseniz ben açıklayabilir miyim?
Evet, bölümleriyle, çünkü bu alanda tercih yapacak öğrenciler de sizce bu bölümlere vakıf mı ve üniversitenizde de bu yıl açılacak olan yeni bölümleriniz var mı? Hazır bölümlerden bahsetmişken.
Evet. Bu sene biz e, lisans bölümü yeni açmadık ama yüksek lisans bölümü açtık. Moleküler biyoloji alanında. Bizim önce baştan şöyle toparlayayım. Bizim dört ana programımız var, lisans programımız var. Aslında tıp lisans programı değil, yüksek lisansa eşdeğer bir programdır ama e, bir tıp var. Başlı başına zaten e, kırk dört ana bilim dalı ve ona bağlı doksan sekiz bilim dalı disipliniyle e, kendi başına üniversitedir zaten tıp. Bunun yanında Sağlık Bilimleri Fakültemiz var. Sağlık Bilimleri Fakültesinde hemşirelik önemli bir bölümümüz. Ee, Fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümümüz var. Bir de beslenme ve diyetetik bölümümüz var. Bunun yanı sıra iki tane de yüksek lisans programı açtık. Bir tanesi hemşirelik, bir tanesi de moleküler biyoloji. Bizim anlayışımız biraz şu. Sağlık hizmeti bir ekip işidir. Ve bu ekibin kaptanı hekimdir. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Başka türlü olması da düşünülemez zaten. En yetkili olan ve en yetkin olan da onun olması gerekir. Fakat bu yetmez. Siz istediğiniz kadar iyi hekim yetiştirin. Eğer o ekipte çalışanların her birinin profesyonel yetkinliği ve sorumluluk bilinci en az kaptan kadar, hekim kadar iyi değilse o ekibin verdiği hizmette mutlaka eksik olur. Mutlaka istenen amaca ulaşmaz.
Bir zincirin halkaları diyebiliriz.
Öyleyse kesinlikle zincirin halkalarından da öte bir şey. Bu hekim, şöyle bir örnek vereyim size. Bir hekim yetişti, bir dünya ünlü bir cerrah. Senelerce eğitim gördü. Alanında çok iyi bir yere geldi. Oturdu beş saat bir ameliyat yaptı. Bir kalbi tamir etti. Arkasından bunu verdiği, hadi bakalım dedi, bir ekibe verecek. Ekiple zaten ekiple beraber yaptı. Ekibe verecek.
O onun ameliyat odasından yoğun bakım odasına kadar götürülürken ona yapılan en küçük küçük bir yanlış işlem dahi o hastanın hayatına mal olabilir. Dolayısıyla ona emek verenlerin emeğine mani olabilir. E, emeğinin israfına da sebep olabilir. Sadece hayatın kaybolması bir tarafa, bir de onca emek de israf olmuş olur ki. Biz o yüzden sağlık profesyonellerinin tamamının iyi eğitim alması taraftarıyız. Yeni açmakta olduğumuz, üzerine çalışmakta olduğumuz bölümlerde, bölümlerde buna yönelik ve hep o ekibin bütün üyelerinin iyi eğitim almasına yönelik bölümler açmaya, o konuda eğitimler vermeye çalışıyoruz.
Peki bu alanda en çok önümüzdeki yıllarda da ihtiyaç duyulacak olan bölümler neler sizce?
Şimdi tıpta teşhis yöntemleri çok ilerledi. Ama bu teşhis yöntemlerini, yani tıpta teşhise yönelik teknolojiyi kullanabilecek alanlar daha çok rağbet görecek olan alanlar olacak. Mesela eskiden e, bir cerrah açardı, İşte mümkün olduğu kadar az kesi, küçük kesi yaparak açıp ameliyat yapardı. Ama bazı ameliyatlar vardı ki işte karın baştan başa açılırdı. Şimdi artık robotik cerrahiler var. Bırakın laparoskopik cerrahi, mikro düzeyde cerrahiler var.
Mikro düzey.
Küçük bir delik açıyorsunuz, aletlerle girip oradan tedavinizi, e, ameliyatınızı yapıyorsunuz, tedavinizi yapıyorsunuz, müdahalenizi yapıyorsunuz. Teknoloji yoğun bir tıp uygulamaları dönemi başladı. Dolayısıyla teknoloji yoğun kullanan branşlar, bunların ne olduğunu şimdi uzun bir liste halinde sayabiliriz ama o branşlara yönelmek daha doğru bir e, yol diye düşünüyorum.
Evet, bu arada hızla süremizin sonuna doğru geliyoruz. Ben hemen şunları da sormak istiyorum size. Şimdi sağlık eğitimi gerçekten çok önemli. Bu anlamda bilimsel araştırmalara e, nasıl, e, bilimsel araştırmalarınız nasıl?
Şimdi bizim yüksek lisans programı olarak birinci açtığımız branş hemşirelik. İkinci açtığımız hemen arkasında bu hizmete yöneliktir. İkinci açtığımız branş moleküler biyoloji ki tıp araştırmalarının en esas, en temel konusudur. Biz bir taraftan e, hizmet üretecek profesyonellere eğitim verirken istiyoruz ki bir taraftan da bilgi üretmeyi de öğretelim. Bizim müfredatımız, eğitim müfredatımız bile buna dayanır biraz da. Mesela geçen sene, daha birinci senemizde, geçen seneden aslında evveli sene demem lazım. Daha birinci senemizde öğrencilerimiz beş gruba ayırdık. Beş tane araştırma projesi verdik. Başına beş tane, her bir gruba bir tane sorumlu akademisyen. Onların da başına bir tane Amerika'da bizim ta, e, yarı zamanlı hocamız olan bir hocamızı koordinatör olarak verdik. Yani kendisi klinik akademi, klinik araştırmayı çok iyi bilen bir insandır.
Bunların bir sene boyunca yaptıkları araştırma, bir taraftan araştırma nasıl yapılır, bilgi nasıl üretilir öğrendiler. Bir taraftan da bu nasıl sunulur öğrendiler. Ve bizim o beş araştırmadan çıkan, onların sonuçlarından çıkan altı e, tebliğ yazılı ve sözlü olarak, uluslar, iki tanesi uluslararası, diğerleri ulusal bilimsel toplantılarda sunuma kabul edildi. Daha öğrenci. Şimdi bu bizim çok önem verdiğimiz bir şey. Yani bilgiyi üretip onun nasıl sunulacağını da öğretmek çok önemli bir şey. Çünkü hekimlik, tekrardan parantezinde söylüyorum, hekimlik denen şey sadece ve sadece doktorluk değildir. Tüm sağlık profesyonellerini kapsayan sembol bir e, iştir hekimlik. E, takım kaptanı dedik ya. Sa- basit bir şey değildir. Bilgiyi öğren, onu uygula değildir. Hekim adı üstünde ne demektir bilir misiniz? Hikmet kökünden gelir. Hikmet sahibi insan demektir. Yani yaratıcının hikmetlerine, gizli sırlarına vakıf bilge insan demektir hekim. Dolayısıyla hekimin bir görevi de bilgi üretmektir. Gizli bilgileri açığa çıkarmaktır. Yani işin arkasında biraz da böyle bir entelektüel yaklaşım var bizim eğitime bakış açımızda.
Sorumluluğu yüksek bir iş.
Doğrudur.
Şimdi tercih dönemindeyiz. Öğrenciler, adayların heyecanı var malum. Siz ne tavsiye edersiniz bu aşamada sağlık eğitimi almaya karar veren öğrencilere tavsiyeniz ne olur?
Bir kere kararlı olsunlar. Yani kararlarını, seçimlerini yapmak için en doğru kararı verebilmek için gayret etsinler. Bunun da arkasında bilinç gelir. Desinler, sorsunlar, gelsinler bize. Biz onlara anlatalım. Sadece bize gelin diye değil. Meslek seçimlerinde yardımcı olalım. Kendilerini keşfetsinler. Yeteneklerini ve yetkinliklerini ve ne yapmak istediklerini, ne yapmayı sevdiklerini iyi karar versinler. Ona göre meslek seçimlerini yapsınlar. Sadece hani şu meslek daha çok para eder diye değil.
Değil. Peki. Çok teşekkür ediyoruz e, Sayın Sınav.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenlerimiz, e, tercih bölümü kısa bir aranın ardından devam ediyor olacak. E, bizimle kalın.